Evet sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet sevgili takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tatlı yapacağım. Sütle mandalinanın karışımı bir tatlı yapacağım. Öncelikle tatlımız için bir litre sütümüzü tenceremize boşaltalım. Bir su bardağı şekerimizi, iki yemek kaşığı unumuzu, iki yemek kaşığı nişasta iyice karıştıralım. Ocağımıza alalım. Evet, ocağımıza aldık. Kaynayana kadar karıştıralım. Evet, muhallebimiz kaynamaya başladı sevgili takipçilerim. iki üç dakikada bu şekilde pişirelim. Şimdi bir paket krem şantimizi içine boşaltalım. Ocağımızın altını kapatalım. Evet, mikser yardımıyla iyice çırpalım. Evet, mikserimizi kenara alalım. Şimdi kaselerimizi dolduralım. Evet, yedi kase kadar çıkıyor. Ben altı kase yaptım. Şimdi şöyle üzerlerini düzeltelim. Şimdi mandalinalı muhallebimizi yapalım. Şimdi tenceremizi ocağımıza aldık. Sevgili takipçilerim, üç su bardağı sıkılmış mandalina suyu, portakal suyu da olabilir. Yarım su bardağı şekerimizi, ama tatlı seviyorsanız bir su bardağı da ekleyebilirsiniz.
Evet, iki yemek kaşığı nişastamızı ekleyelim. Şimdi kaynayana kadar karıştıralım. Evet, kaynamaya başlayan muhallebimiz için bir tane vanilin şekeri, yarım yemek kaşığı tereyağımızı ekleyelim. İyice karıştıralım. iki üç dakikada bu şekil pişirelim. Şimdi ocağımızın altını söndürelim. Evet, şimdi diğer muhallebimizi bu şekil. Evet, tatlılarımız hazır. Şimdi üzerlerini süsleyelim. Evet, üç saat soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Afiyet olsun. Bir dahaki yemek tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın canlar.